Pozitif vaka sayılarında hem de can kayıplarında dikkat çekici bir artış gözlemlendi. Hem özellikle de geçtiğimiz hafta son olarak gelen verilere bakıldığında ise son yirmi dört saatte üç yüz yetmiş altı kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ülkede pozitif vaka sayısı bir milyon üç yüz bini geçti ve can kayıpları da çoktan elli bini geçmiş durumda. Ne yazık ki elli bir bini geçmiş durumda can kayıpları. Şimdi durum böyle ama diğer taraftan uzmanlar da R katsayısı denilen, yani bulaşma katsayısının gün geçtikçe düştüğünün özellikle altını çiziyorlar. Ancak dikkat çektikleri bir nokta var. O da bulaşma katsayısı düşse de insanlara gene de sosyal mesafeye dikkat etmeleri gerektiğini ve maskeleri takmaları gerektiği konusunda uyarıyorlar. Ve R katsayısının düşmesi, yani bulaşma oranının düşmesinin herhangi bir rahatlamaya neden olmamasına dikkat çekiyorlar ve belki de gerekirse gelecek aydan itibaren ulusal kısıtlama tamamen sona erecek ama bu ulusal kısıtlamanın bir ay daha ileriye atılması konusunda da uzmanlar hemfikir, bunu belirtelim. Tabii diğer taraftansa cezalar ve yasaklar da beraberinde geliyor ulusal kısıtlamayla beraber. Son olarak bir ceza da Londra Mahkemesi'nden geldi. Dikkat çekici bir e, karardı. Bir kişiye iki defa maske takmadığı için, uyarıldığı halde maske takmadığı için yaklaşık bin yedi yüz pound kadar bir ceza verildi. Bu da Londra'da yaşanan en son dikkat çekici gelişmelerden bir tanesiydi. Ve son olarak da şunu da hatırlatmamız gerekiyor. Tabii dünyanın her yerinde, her alanda olduğu gibi koronavirüs spor olayını da etkiledi. En son haber Premier Lig'den geldi. Premier Lig oyuncularından Muhammed Salah'ın koronavirüse yakalandığı açıklandı. Liverpool'lu yirmi sekiz yaşındaki oyuncu kendini karantina altına aldı ve ilerleyen günlerde de birkaç maça daha çıkamayabileceği belirtildi diyelim ve tekrar sözü Londra'dan Ankara'ya bırakalım.